Aşağıdaki cümlelerde yer alan büyük harflerin yazımı ile ilgili kuralları boş bırakılan alanlara örnekteki gibi yazınız. Birincide Almanca sözcüğü büyük harfle başlamıştır. Çünkü dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. İkinci cümlede Halil dayım bu sene üniversiteyi bitirecek cümlesine geçen dayı sözcüğü küçük harfle başlamıştır. Çünkü akrabalık bildiren isimler küçük harfle yazılır. Dayı unvan bildirseydi büyük harfle yazılırdı. Ancak burada akrabalık bildirdiği için küçük harfle başlamıştır. Üçüncü de şiir dizeleri büyük harfle başlar. Burada bu kurala uyulmuştur. Dördüncü de Haznedar Konağı tarihi yer adıdır. Tarihi yer adları büyük harfle başlar. Beşinci de Anadolu'nun güneyi kavurucu sıcaklardan etkilenmiş cümlesinde geçen güney sözcüğünün yazımını değerlendirdiğimizde özel isimlerden sonra yön bildiren sözcükler küçük yazılır, küçük harfle başlar. Özel ismin sonunda değil de başında olsaydı bir bölge ya da bölüm ismi belirteceği için büyük harfle başlardı. Ancak burada yön bildirdiği için küçük harfle başlamıştır. Altıncı cümlede geçen kınalı sözcüğünün yazımını değerlendirdiğimizde bu sözcük büyük harfle başlamıştır. Çünkü hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Yedincide hitap ifadelerinin tüm sözcükleri büyük harfle başlar. Sekizincide belirli bir tarih bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Bu durumda verilen cümlelerde yer alan büyük harflerin yazımı ile ilgili kurallar değerlendirilmiştir. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlıkları bulunuz. Sözcüklerin doğru yazımlarını cümlelerin karşısındaki boşluğa yazınız. Birinci cümlede sokakta sözcüğü yanlış yazılmıştır. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, cadde, bulvar, sokak sözcükleri büyük harfle başlar. Burada küçük harfle başlamıştır. Sözcük büyük harfle başlar ve bu sözcüğe getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Sözcüğün doğru yazımı sağ taraftaki gibi olacaktır. İkinci cümlede geçen ceviz sözcüğü yanlıştır. Cevizi sözcüğü yanlış yazılmıştır. Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan bileşik sözcüklerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Tür ismi olan sözcük küçük harfle başlar. Burada ceviz sözcüğü büyük harfle başladığı için yazım yanlış yapılmıştır. Doğrusu sağdaki gibi olacaktır. Üçüncü de yine aynı kurala göre değerlendirildiğinde fıstık sözcüğünün yazımı, fıstığı sözcüğünün yazımı yanlıştır. Yine yer, millet, kişi adıyla kurulu bu bileşik sözcükte sadece özel adın büyük harfle başlaması gerekmektedir. Fıstığı sözcüğü küçük harfle başlamalıdır. Dördüncü cümlede geçen albay sözcüğünün yazımı yanlıştır.
Unvan bildiren sözcükler büyük harfle başlar. Burada küçük harfle başladığı için yazımı yanlıştır. Sağ tarafta doğru yazımı verilmiştir. Beşinci cümlede geçen bey sözcüğünün yazımı yanlıştır. Saygı bildiren bey, hanım, hanımefendi gibi sözcükler büyük harfle başlar ve bu sözcüklere getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Burada ek kesme işaretiyle ayrılmıştır. Ancak sözcük küçük harfle başlamıştır. Bu nedenle yazımı yanlıştır. Doğrusu sağ taraftaki gibi olacaktır. Altıncı cümlede geçen vali sözcüğünün yazımı yanlıştır. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam, mevki, unvan bildiren sözcükler büyük harfle başlar. Burada makam, mevki bildiren vali sözcüğünün büyük harfle başlaması gerekmektedir. Bu nedenle yazım yanlış yapılmıştır. Doğrusu sağ taraftaki, sağ taraftaki gibi olacaktır. Son cümleyi incelediğimizde burada geçen dünyalar sözcüğünün yazımı yanlıştır. Dünya, güneş, ay sözcükleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Burada gezegen anlamının dışında kullanılmıştır. Bir astronomi ya da coğrafi terim olarak kullanılmamıştır. Dolayısıyla küçük harfle başlamalıydı. Büyük harfle başladığı için yazımı yanlıştır. Doğrusu sağ taraftaki gibi olacaktır. Bu durumda verilen cümlelerdeki büyük harfin yazımı ile ilgili yanlışlıklar bulunmuş, doğru yazımları belirtilmiştir. Kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri, ünvanlar, lakaplar, meslek ve rütbe adları büyük harfle başlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinden başlayarak inceleyebiliriz. Burada kişi adından sonra gelen saygı bildiren bey sözcüğü kurala uygun olarak büyük harfle başlamıştır. Yazımı doğrudur. B seçeneğinde yine kişi adından sonra gelen saygı bildiren söz hanım büyük harfle başlamış. Bu sözcüğe gelen çekim eki kesme işareti ayrılmıştır. Yazımı doğrudur. C seçeneğini bu kurala göre incelediğimizde burada kişi adından önce gelen meslek adı olan doktor sözcüğü büyük harfle başlamıştır. Kurala uygun yazılmıştır. D seçeneğinde verilen cümleyi kurala göre incelediğimizde kişi adından önce gelen meslek, rütbe adı olan başçavuş büyük harfle başlamalıydı. Bu kurala uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır. Başçavuş büyük harfle başlamalıydı. Bu durumda cevap D seçeneği olacaktır. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Ancak iki noktadan sonra cümle niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bu örnekler büyük harfle başlamaz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinden başlayarak bu kurala göre değerlendirme yapıldığında burada Cumhuriyet döneminin başlıca temsilcileri örnekler şeklinde sunulmuştur. Yani iki noktadan sonra örnekler sıralanmıştır. Bu örnekler büyük harfle başlamaz. Ancak burada istisnai bir durum vardır. Nazım Hikmet, Yani kişi adı, özel ad büyük harfle başlamalıdır. Bu durumda bu kurala aykırı bir durum söz konusu değildir. Sözcük bir özel ad olduğu için büyük harfle başlamıştır. B seçeneğini kurala göre incelediğimizde burada iki noktadan sonra bir cümle gelmiştir. Dolayısıyla iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Kurala aykırı bir durum söz konusu değildir. D seçeneğini incelediğimizde iki noktadan sonra örnekler sıralanmıştır. Topkapı Sarayı'ndan içeri girildiğinde göze çarpan şeyler örneklenmiştir. Bu durumda iki noktadan sonra örnekler sıralandığında büyük harfle başlamaması gerekmektedir. Büyük harfle başlamamıştır. Kurala aykırı bir durum söz konusu değildir. C seçeneğini incelediğimizde iki noktadan sonra bir cümle gelmiştir. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Burada küçük harfle başladığı için kurala aykırı bir durum söz konusudur. Yazım yanlış yapılmıştır. Cevap C seçeneği olacaktır. Bazı yazım kuralları verilmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurallardan herhangi birine uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır? B seçeneğinde verilen cümleyi kurallar açısından incelediğimizde birincide verilen kurala uygun olarak yazılmıştır bu cümle. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Burada millet adı büyük harfle başlamıştır. Birinci kurala uygun yazılmıştır. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur. C seçeneğini verilen kurallara göre incelediğimizde üçüncüde söz edilen dil ve lehçe adları büyük harfle başlar kuralına uygun olarak İngilizce yani dil adı büyük harfle başlamıştır. Kurala aykırı bir durum söz konusu değildir. Yazımı doğrudur. D seçeneğinde verilen vali sözcüğünü ikinci kurala göre incelediğimizde cümle içinde adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Burada kurala uygun olarak vali sözcüğü büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Sözcüğün yazımı doğrudur. A seçeneğindeki cümleyi verilen kurallara göre incelediğimizde dördüncü kuralı değerlendirdiğimizde dünya, güneş, ay sözcükleri gezegen anlamı dışında kullanıldığında küçük harfle başlar. Burada dünya gezegen adı, güneş yıldız adıdır. Yani bir coğrafi terim, astronomi terim olarak kullanılmıştır. Bu sözcükler büyük harfle başlamalıdır. Dünya sözcüğü zaten cümlenin başında olduğu için büyük harfle başlamıştır. Çünkü cümleye büyük harfle başlanır. Güneş sözcüğünün de büyük harfle başlaması gerekmektedir. Çünkü burada bir yıldız ismi olarak kullanılmıştır. Büyük harfle başlamalıydı. Gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Yani bu durumda dördüncü kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır. Cevap A seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinden başlayarak büyük harflerin kullanımına ilişkin kuralları incelediğimizde burada geçen ateş sözcüğünün yazımını değerlendirdiğimizde hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Burada köpeğe verilen ateş ismi özel isimdir, büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. B seçeneğini incelediğimizde din ve mezhep adları ile bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar. Burada Müslüman sözcüğü büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. C seçeneğini incelediğimizde yer adları, yani kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt ve benzeri yer adları büyük harfle başlar. Doğu Anadolu bölgesi yer adıdır. Bu adı oluşturan sözcükler büyük harfle başlamıştır. Sözcüğe getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Büyük harflerin yazımına ilişkin herhangi bir hata yoktur. D seçeneğini bu kurala göre incelediğimizde büyük harflerin yazımına ilişkin değerlendirdiğimizde mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak sözcükleri de büyük harfle başlar. Burada meydan sözcüğünün büyük harfle başlaması gerekmektedir ve sözcüğe getirilen çekim eklerini kesme işareti ayırması gerekmektedir. Bu durumda budur, burada büyük harflerin yazımına ilişkin bir yazım yanlış söz konusudur. Cevap D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? B seçeneğinden başlayarak inceleyebiliriz. Burada geçen Fransız sözcüğünün yazımı doğrudur. Millet ismidir, özel isimdir, büyük harfle başlar. Ancak bu cümlede geçen Batı sözcüğünün yazımı yanlıştır. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde Doğu ve Batı sözcükleri büyük harfle başlar. Getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Burada hayat tarzı anlamı bildirmektedir. Büyük harfle başlamalıydı. Getirilen çekim eklerine de kesme işaretiyle ayrılması gerekmekteydi. Ancak burada bu kurala aykırı bir durum söz konusudur. Yani büyük harflerin yazımına ilişkin bir yazım yanlışı vardır. C seçeneğini incelediğimizde kitap, dergi, gazete, makale, sanat eserini oluşturan, yani sanat eserinin adını oluşturan sözcükler büyük harfle başlar. Ancak özel adı dahil olmayan kitap, dergi, gazete ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Bilim Çocuk dergi ismidir, özel isimdir. Bu ismi oluşan sözcükler büyük harfle başlamalıdır. Büyük harfle başlamıştır, herhangi bir hata yoktur. Ancak özel adı dahil olmayan dergi sözcüğünün küçük harfle başlaması gerekmektedir. Tür ismi olduğu için getirilen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu durumda burada da büyük harflerin yazımına ilişkin bir yanlışlık yapılmıştır. D seçeneğini incelediğimizde Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözcükleri büyük harfle başlar. Burada özel adın yerine kullanılan bu makam ya da ünvan bildiren vali sözcüğü büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. Ordu şehir ismidir, özel isimdir, büyük harfle başlar. Getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Herhangi bir hata yoktur. Fatsa ilçe ismidir, özel isimdir. Büyük harfle başlamalıdır. Herhangi bir hata yoktur. Ancak özel ada dahil olmayan il, ilçe, köy, belde ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Burada özel ada dahil olmayan ilçe sözcüğünün küçük harfle başlaması gerekmektedir. Büyük harfle başladığı için yazımı yanlıştır. Bu durumda D seçeneğinde de büyük harflerin yazımına ilişkin bir yanlışlık yapılmıştır. A seçeneğini incelediğimizde cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Bu durumda özel adın yerine kullanılan bakan sözcüğü büyük harfle başlamalıydı. Büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. Ankara şehir ismidir, özel isimdir, büyük harfle başlamıştır. Sözcüğe getirilen çekim ekleri kesme işareti ayrılır. Özel isimlere getirilen çekim ekleri kesme işareti ayrılır. Burada da Ankara sözcüğüne getirilen çekim eki kesme işareti ayrılmıştır. Bu durumda bu cümlede büyük harflerin yazımına ilişkin herhangi bir yanlışlık yapılmamıştır. Cevap A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurallardan birine uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinden başlayarak değerlendirebiliriz. Ülke, dil, din isimleri büyük harfle başlar. Bu kurala göre Arjantin ve Fransa sözcüklerinin yazımını değerlendirdiğimizde burada ülke isimlerinin büyük harfle yazıldığını, büyük harfle başladığını görmekteyiz. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur. B seçeneği için değerlendirme yapıldığında ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Burada Öğretmenler Günü büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata söz konusu değildir. C seçeneği için kural değerlendirmesi yapıldığında belirli bir tarih belirten ay ve gün adları büyük harfle başlar. Burada belirli bir tarih bildiren ay adı Ağustos büyük harfle başlamış. Herhangi bir hata söz konusu değildir. D seçeneği için değerlendirme yapıldığında eser isimlerinde ve başlıklarda her sözcük büyük harfle yazılır. Burada insan ne ile yaşar? Eser ismidir. Sözcükler büyük harfle başlamalıydı. Ancak küçük harfle başlamıştır ne ve ile sözcükleri. Bu durumda burada bir yazım yanlışı yapılmıştır. Cevap D seçeneği olacaktır. Bu görseldeki kaç numaralı bölümde büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Birinciden başlayarak büyük harflerin yazımı kuralına göre değerlendirme yapıldığında kurum ve kuruluş adlarını oluşturan sözcüklerin ilk harfi büyük yazılır. Burada belediye spor merkezi Bu kurala göre değerlendirildiğinde doğru yazılmıştır. Sözcükler büyük harfle başlamıştır. Ordu ve Giresun özel isimdir, şehir ismidir. Büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. İkinci de kulüp isimleri olan Giresunspor ve Orduspor özel isimdir. Büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. Dördüncü cümleyi büyük harflerin yazımı kuralına göre incelediğimizde kurum, kuruluş adları özel isimdir. Bu ismi oluşturan sözcükler büyük harfle başlar. Mehmetçik Vakfı bu kurala göre değerlendirildiğinde doğru yazılmıştır. Herhangi bir hata yoktur. Üçüncü cümleyi yine kurala göre incelediğimizde belirli bir tarih bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Burada belirli bir tarih bildiren Mayıs adının büyük harfle başlaması gerekmektedir. Küçük harfle başlamıştır. Bu durumda üçüncü cümlede büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur. Cevap üç ve C seçeneği olacaktır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlış yapılmıştır? Verilen cümleleri değerlendirdiğimizde birinci cümlede geçen Purdue Üniversitesi'nin yazımı yanlıştır. Kurum, kuruluş adları özel isimdir ve bu isim oluşturan sözcükler büyük harfle başlar. Bu durumda üniversite sözcüğünün büyük harfle başlaması gerekmektedir. Küçük harfle başladığı için yazımı yanlıştır. Birinci cümlede bir yazım yanlışı söz konusudur. Büyük harflerin yazımına ilişkin bir hata yapılmıştır. Bu durumda cevap bir ve A seçeneğidir. Bu görseldeki yazım yanlışı yapılmayan sözcük aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğinden başlayarak değerlendirebiliriz. Milletinin sözcüğünün yazımı yanlıştır. Türk sözcüğü millet ismidir, özel isimdir, büyük harfle başlamıştır. Ancak bu özel isme dahil olmayan millet sözcüğü tür ismidir, küçük harfle başlamalıydı. Büyük harfle başladığı için yazımı yanlıştır. Burada büyük harflerin kullanımına ilişkin bir yazım yanlışı yapılmıştır. B seçeneğini incelediğimizde Türkçedir sözcüğünün yazımı da yanlıştır. Türk millet ismidir, özel isimdir, büyük harfle başlamıştır. Özel isme getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Yapım ekinden sonra getirilen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada dir ek fiildir, çekim ekidir. Yapım ekinden sonra getirilmiştir. Yapım ekinden sonra getirilen bu çekim eki de kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada ayrıldığı için yazım yanlış yapılmıştır.
C seçeneğinde verilen dili sözcüğünün yazımını incelediğimizde Türk millet ismidir, özel isimdir, büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. Ancak dili sözcüğünün yazımı yanlıştır. Çünkü bu özel isme dahil olmayan dil sözcüğü tür ismidir. Küçük harfle başlamalıydı. Büyük harfle başladığı için yazımı yanlıştır. D seçeneğinde verilen dünyanın sözcüğünün yazımını değerlendirdiğimizde dünya, güneş, ay sözcükleri gezegen adı olarak kullanıldığında, yani bir coğrafi terim, bir astronomik terim, astronomi terimi olarak kullanıldığında özel isimdir. Büyük harfle başlar. Kullanılmadığında ise küçük harfle başlar. Burada bir coğrafi terim olarak, astronomi terimi olarak, yani bir gezegen adı olarak kullanılmamıştır. Özel isim değildir. Küçük harfle başlamalıdır. Küçük harfle başlamıştır. Dolayısıyla yazım yanlış yapılmamıştır. Sözcüğün yazımı doğrudur. Cevap D seçeneği olacaktır. Yer yön bildiren sözcükler tek başına ya da özel isimden sonra kullanıldıklarında küçük harfle, özel isimden önce kullanıldıklarında büyük harfle başlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinden başlayarak inceleyebiliriz. Burada yer yön bildiren orta sözcüğü özel isimden önce kullanılmıştır. Büyük harfle başlamalıdır çünkü bir bölge ya da bölüm ismi oluşturmuştur. Büyük harfle başlamalıydı. Büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. C seçeneğinde verilen güney sözcüğü, yani yer yön bildiren sözcük özel isimden önce kullanılmıştır. Yine bir bölge, bölüm ismi oluşturduğu için büyük harfle başlamalıydı. Büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. D seçeneğinde verilen kuzey sözcüğünün yazımını incelediğimizde yine özel isimden önce kullanılmıştır. Büyük harfle başlamalıydı. Büyük harfle başlamıştır. Herhangi bir hata yoktur. B seçeneğinde verilen yer yön bildiren sözcük doğu sözcüğüdür. Özel isimden sonra kullanılmıştır. Yer yön bildiren sözcükler özel isimden sonra kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Burada doğu sözcüğü büyük harfle başlamıştır. Bu durumda verilen kurala uyulmadığı için yazım yanlışı söz konusudur. Cevap B seçeneği olacaktır.